Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu videoda İndus yazısını okumaya çalışıyorum. Neden İndus yazısı derseniz birazdan anlayacaksınız. Burada sunduğum şey yazının nasıl çalıştığını anlamaya yönelik hesaplamaya dayalı ve tekrarlanabilir bir yapısal analiz yöntemidir. Bu yöntemde işaretler harf olarak değil, şekil ve karar yapıları olarak ele alınır. Bir katman çizgi sayısı değil, bir şeklin oluşması için gereken karar ya da pres sayısıdır. Dikey taşıyıcı eksen yani elif yapısı 4 preslik bir frekans olarak kullanılır. Bu mühürde toplam pres sayısı 12'dir ve bu matematiksel olarak 12 kapı sistemi üretir. Alt kısımdaki insan ve hayvan figürleri bu kapıların insan içindeki karşılıklarını temsil eder. Sonuçta ortaya çıkan yorum sezgisel değildir. Aynı yapı her seferinde aynı sonucu verir. Bu yöntem test edilebilir, karşılaştırılabilir ve yazılıma aktarılabilir bir sistemdir. Bu çalışma İndus Vadisi yazısının çözümüne yönelik olarak kamuoyuna duyurulmuş olan 1 milyon dolarlık ödüllü çağrı bağlamında sunulmaktadır. Bu çağrıda amaç yalnızca bir yorum önermek değil, tutarlı, test edilebilir ve tüm yazıtlar üzerinde uygulanabilir bir yöntem ortaya koymaktadır. Bu video ve ona eşlik eden materyallerle birlikte geliştirdiğim yöntemi bu çağrı kapsamında değerlendirilmek üzere aday bir çerçeve olarak sunuyorum. Nihai bir dil çözümünü iddiasında bulunmuyorum. Ancak bağımsız olarak test edilebilecek ve doğrulanabilecek deterministik bir yapısal sistem öneriyorum. Bu yaklaşımı ayıran temel özellik sezgiyi süreçten tamamen çıkarmasıdır. Yorum çizilmez, hesaplama sonucunda üretilir. Aynı yapı verildiğinde sistem her zaman aynı sonuca ulaşır. Bu mühürde temsil edilen yapı dengeli bir sistemi tarif eder. Merkez korunurken karşıt içsel kuvvetler bir eşikte birleşir. Kapı yıkımla değil, dengeyle açılır. Üstteki bildirim katmanı bu dengeyi tamamlanmış bir hal olarak mühürler. Bu yöntem resmi değerlendirme, karşılaştırma ve eleştiriye açık olarak sunulmaktadır. Değeri inançta değil, yapısındadır.